Evet Fenerbahçeliler, Transfer T V Plus kanalımdan hepinize selam ve sevgiler. Bir yayında daha birlikteyiz. Öncelikle kanalıma gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Arkadaşlarınızı da biliyorum. Bu konuda bilgilendiriyorsunuz. Onlar da abone oluyorlar. Onların da sıkça sorularını görüyorum, övgülerini görüyorum. Zaman zaman eleştiri de oluyor. Hepsinin başımın üstünde yeri var. Evet, Fenerbahçe'yi rahatlatacak bir transfer haberiyle başlamak istiyorum. Bir defa Türkiye'de Türkiye'de Fenerbahçe'nin Boupendza ile anlaştığını ilk duyuran kişi benim. Yani Zeki Uzundurukan. Nereden paylaştım? Transfer T V Plus kanalımdan. Evet, Fenerbahçe Boupendza ile anlaştı. Boupendza az kalsın Krasnodar takıma, takımına gidiyordu. Şu anda belki Rus Ligi'nde oynuyor olabilirdi. Haziran ayı dendi ama Haziran ayından önce götürme bir planı, planı da vardı Krasnodar'la yöneticilerin. Şimdi Fenerbahçe peki Krasnodar'ın önüne nasıl geçti? Bunu daha önce de söyledim. Krasnodar sekiz milyon euro ver, veriyordu. Ee, Haziran ayında da alıp götürecekti oyuncuyu. Ama e, ikinci bir planları daha vardı Rus ekibinin aslında. Hemen götürmek. Orada, orada da tabii e, devreye kim girdi? Fenerbahçe Kulübü girdi. Burada sportif direktör Emre Belözoğlu'nun da hakkını teslim etmek lazım. Sayın Ali Koç da. Çünkü devre arasında İrfan Can transferi yüzünden Milik transferini gerçekleştiremedi Fenerbahçe. Yoksa Milik şu anda Fenerbahçe'nin oyuncusuydu. Çok da önemli bir oyuncuydu. Ee, Sayın Ali Koç çok istemişti. Ee, bu transferde büyük bir gizlilik olmasına rağmen ben bunu öğrenmiştim sonra dolaylı yollardan. E, sonra da zaten açıklandı. Ee, burada İrfan Can'a yönelince Galatasaray'a kaptırma, kaptırmamak için İrfan Can transferine yönelince e, Fenerbahçe Milik'e e, Milik için bir kaynak kalmadı. Maddi kaynak kalmayınca o transfer olmadı. E, gelinen noktada Sayın Ali Koç her başarısız sonuçtan sonra <clears throat> sportif direktör Emre Belözoğlu ile ve Erol Bulut'la konuşup işte dört tane forvetimiz var. İki kenar forvet olmak üzere ama dördünü toplayınca bir Vedat Muriç etmedi. Hatta Vedat Muriç'in yarısı, yüzde ellisi kadar bile performans gösteremediler. O yüzden ben bu ligi çok iyi bilen, bu ligin şartlarına uyan, Emenike gibi güçlü, e, ceza sahasında çalım atabilen, rakibini ezip geçebilen, şut atabilen, her türlü gol atabilen bir forvet istiyorum. O forvet de kim? Görünen şu anda e, dediğimiz gibi Boupendza. Ve Hatayspor yönetimiyle temas kuruluyor. Hatayspor yönetimine Krasnodar sekiz milyon euro veriyor. Size ben sekiz buçuk milyon, Fenerbahçe Kulübü olarak sekiz buçuk milyon euro bonservis bedeli teklif ediyoruz.
Ayrıca Hatayspor da şunu istiyor. Bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay. Önce Fenerbahçe takas, e, takas için oyuncular da teklif ediyor ama Hatayspor cash para, yani nakit para istediği için sekiz buçuk milyon euro artı bir sonraki satıştan payla bu iş çözülüyor. Tabii menajeri de ikna oluyor. BOUPENDZA zaten çok mutlu. Krasnodar'dan alacağı paradan daha yüksek paraya Fenerbahçe'ye gelecek. Dediğim gibi bu transfer haberini benden duydunuz. Bu konuda gelişmeleri gün gün yine vereceğim. Şu anda e, anlaşmalar gizli tutuluyor tabii ki. Ön protokoller çekmecelerde hazır duruyordur mutlaka. Bunun dışında tabii ki e, birçok transfer gelişmesi daha olacak Fenerbahçe'de. Yaşlı oyuncular, özellikle yaşlı oyuncular gönderilecek. Mesut Özil konusunu hep söyledim. Ben haklı çıktım. E, bugünkü e, A Spor'daki yayında da söyledim. Mesut Özil'i oynatsan bir dert, oynatmasan bir dert. Oyuncu hazır değil. Oyuncuya bu kadar yüklenirseniz dedim geçen hafta Trabzonspor maçından sonraki yayında. Oyuncuyu kaybedersiniz. Oyuncu sakatlanır. Cenk Tosun'da olduğu gibi. Bunlar bir yıl futbol oynamamış oyuncular. Hemen toparlayıp nasıl oynayacak? Bizim ligimizin zorluk derecesi çok yüksek. Sert oynanan bir lig. İşte gördük Antalyaspor maçında. Normalde Antalyaspor maçında yani sürekliliği olan bir oyuncu, sürekli oynayan, e, maç eksiği olmayan güçlü bir oyuncu öyle bir pozisyonda sakatlanmaz. Yere dahi düşmez. Bakın ikili mücadele, omuz omuza mücadelede yere dahi düşmez. Ama Mesut Özil hazır değildi. Mesut Özil'i yaktılar. Mesut Özil'i kim yaktı? Israrla oyna, bir an önce hazırla oynat diyen yönetimle birlikte e, bu konuda e, Sağlık Kurulu da hep olumlu raporlar verince hem Sağlık Kurulu hem Erol Bulut teknik heyet sahaya sürünce e, Mesut Özil şu anda bence sezonu kapattı. Bir ay dediklerine bakmayın. Geçen yıl çünkü Max Kruse'nin başına geldi böyle bir sakatlık ve Max Kruse üç ay, üç buçuk ay sahalardan uzak kaldı. Aynı şey Mesut Özil'in de başına gelir diye korkuyorum. Çünkü Mesut Özil'i ben çok seviyorum. Mesut Özil'in takım sevdası hiç kimseyi ilgilendirmez. Mesut Özil bizim gururumuz, bir dünya yıldızı. Ama hazırken oyna, oynayan bir Mesut Özil tadından yenmezdi. Ama Mesut Özil'i hazırlamak için en az bir aya daha ihtiyacı vardı Fenerbahçe'nin. O sabırsızlık Mesut Özil'in belki büyük ölçüde sezonu kapatmasına neden oldu. Ama Fenerbahçeli taraftarlar enseyi sakın karartmayın. Çünkü Mesut Özil'den daha iyi, daha güçlü, daha yaratıcı bir on numara var elde şu anda. PELKAS. Solda yazık oluyordu. Sol önde oynatıyordu Mesut Özil olduğu için Pelkas'ı ve Pelkas'a yazık oldu.
Evet, ben e, Antalyaspor maçında e, Pelkas'ın pozisyonu ile ilgili biraz sonra yaşananları açıklayacağım size. Ama e, dediğim gibi e, Mesut Özil'e ben çok üzüldüm. Çok sevdiğim bir oyuncu. Çok saygılı, beyefendi birisi ama yazık oldu. Şimdi Fenerbahçe'den diğer gelişmeleri tabii ki gün içinde topladığım gelişmeleri, not aldığım gelişmeleri de sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ama şu da var, şu da var. Önce e, M H K konusuna geleyim. E, M H K konusunda arkadaşlar hep söylüyorum. Takımların canını yakıyorlar. Şampiyonluk yarışındaki takımların canını yakıyorlar. Bugün baktığımızda dört büyük kulüpte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'da M H K'den memnun değil. Hakemlerden memnun değil. Hakemlerden kimse memnun değil. Bugün bir anket yaptık zaten. yüzde doksan beş oranında kimse hakemlerden memnun değil ve başarısız buluyor A-Spor'daki ankette. Bu çıktı ortaya. Yani burada hep koltuk değişiyor. Büyük bir ihtimalle de sezon sonu hakemler bu performansını gösterirlerse M H K Başkanı Serdar Tatlı e, görevinden e, gö- gönderilecek. Ya istifa edecek ya da istifaya zorlanacak. Başka bir M H K Başkanı gelecek. O, oysa bataklığın kurutulması lazım arkadaşlar. Yani burada belli hakemler var. Bak bu hafta Konyaspor maçına atanan Fırat Aydınus uzun süre sonra Fenerbahçe maçına atandı. Ben bunlardan hani buluttan nem kapma var ya, buluttan nem kapar gibi kapıyorum. Yani Konyaspor Fenerbahçe maçından sonra hakemi konuşursak, çok konuşursak, hakem Fenerbahçe'yi yakarsa şaşırmam. Hep söylüyorum bakın, Galatasaray'ı Alanya maçında durduramadılar. Ankaragücü maçında yaktılar. Ama sıra Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye, Trabzonspor'a zaten ya hep yapıyorlar. Yukarı çıkmasına pek izin vermiyorlar. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray o kısır döngü hep devam edecek. Bu takımları hakemler yakmaya devam edecek. Ama sezon sonunda dediğim gibi o bataklık kurutulmalı. Belirli hakemler, en az beş ya da altı hakemin emekli edilmesi, Türk futbolundan uzaklaştırılması lazım. Bunlar yüzünden VAR'da çalışmıyor. Bak bazen VAR'a gönderiyorlar. VAR odasında uyuyorlar mı? Meyve mi yiyorlar? Çay mı içiyorlar? Kahve mi içiyorlar? Kuru yemiş mi yiyorlar? Sohbet mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar anlayamıyorum. Arkadaşlar Riva'da sekiz VAR odası var. Ve o VAR odalarında bir VAR'ın başındaki e, VAR var, iki de AVAR var. Yardımcıları var yani. Her odada e, maç peş peşe maçlar olduğunda da o VAR odaları dolabiliyor aynı saatte olduğunda. O yüzden söylüyorum sekiz VAR odası var diye. Ve yirmi dört kameradan gelen görüntüler o tartışmalı pozisyonlarda VAR'ın önüne geliyor, AVAR'ların önüne geliyor. üç D kalitesinde bazen grafiklerle, özel çizimler, özel programlarla önlerine konuyor. Biz ekranda bunları göremiyoruz. Ama yani pozisyonu çözmemelerine imkan yok.
Çözemedikleri pozisyon ne biliyor musunuz? Galatasaray maçında işte e, Ozan Tufan'ın, Mesut Özil'in ortasında Ozan Tufan'ın e, golünde offside e, çizildi ya. Orada e, teknoloji yetmiyor. Bir tek o pozisyonlarda teknoloji yetmiyor maalesef. O tip pozisyonlarda da İFAB şunu söylüyor. E, burada hakemin inisiyatifine e, saygı duyun. Yapacak bir şey yok yani. Hakem offside dedi, yapacak bir şey yok. Ama orada yani saniyenin saniye saniyenin onda biri, saliseden bile, salisenin bile onda biri gibi bir e, topa vuruş anında, yani topun ayaktan çıktığı anla e, oradaki çizgiyle offside çizgisi, yani Ozan Tufan'ın vuruş anındaki o süreç ayarlanamıyor. O yüzden de o, e, o hani diyoruz ya biz makinelerde çekerken ya da cep telefonlarında pozlama, saniyede bilmem şu kadar çekim yapıyor. Onlar birleştiriliyor. İşte onlarda sıkıntı var. Onu ilerleyen dönemlerde anlatacağım. Çok bilimsel olduğu için şimdi kafanızı karıştırmak istemiyorum. Çok bilimsel olarak anlatılmış o. Bana geldi onun bilgisi. Şimdi <clears throat> Fenerbahçe'de ee, savunmada şu anda istenmeyen adam durumunda Tisserand var. E, geldiğinde Fenerbahçe taraftarı Tisserand için ne demişti? Yıkılmıyor, sezonun transferi, savunma bakanı gibi övgüler yağdırmıştı. Birçok e, futbol yorumcusu da bu konuda hemfikirdi. Ama Demokratik Kongolu stoperi artık Fenerbahçe taraftarı da bu hataları nedeniyle e, çok e, eleştiriyor. Niye eleştirmesinler ki? Mesela Malatyaspor maçında ceza sahası içinde Tette'ye sırtı, sırtı dönükken düşürüyor, penaltıya sebebiyet veriyor. Gaziantep maçında elle oynuyor, rakip penaltı kazanıyor, Maxim gol atıyor. İşte Antalyaspor maçında Freddy'ye e, rakibe yani asist yaptı. E, Fenerbahçe'nin gol yemesine neden oldu. Belki o gol olmasa Fenerbahçe maçı kazanacaktı. E, <clears throat> şimdi burada tabii bir takım değişiklikler yapabilirler. İşte Sadık Çiftpınar'ı var, Lemos'u var, Serdar Aziz'i var. E, aslında Erol Bulut'un stoper mevkiinde eli çok zengin. Ama doğru oyuncu oynatmalı. Bir de Erol Bulut sezon başından beri şu konuda eleştirebiliriz. Ya dört tane forvetim var. Artık birini sen forvet seç. De ki bu benim forvetim sezon sonuna kadar. Eldekinin, eldekinin yani iyinin kötünün iyisi. Öyle diyeyim. Çünkü dedik ya dört forvet bir Vedat Muriç etmiyor diye. Abdullah Avcı geldi Trabzon'a ne yaptı? Eddie Newton döneminde Trabzonspor'da önde yani forveti kimdi? Afobe. Benik Afobe. Abdullah Avcı geldikten sonra ısrarla kim oynattı? Djaniny. İşte suratı var diye, e, driplingleri var diye, daha e, güçlü diye, fizikli diye oynattı. Ve Abdullah Avcı e, Djaniny'ye futbolu, golcülüğü öğretti.
Ha, şu anda büyük takım forveti mi? Trabzonspor Charlotte'dan sonra e, bu boşluğu Djaniny doldurabildi mi? Dolduramadı ama e, kötünün iyisi olduğu için en azından hoca bir tercih yaptı. Hocanın tercihine saygı duymak lazım. Şimdi Samatta Trabzon'da üzgün diye uçakta teselli ediyorsunuz dönüş yolculuğunda ve hediye olarak da Antalyaspor maçında oynatıyorsunuz. E şimdi Konyaspor maçında da tekrar kime döneceksin? Thiam'a. Thiam gol atamaz, kötü oynarsa tekrar Samatta'ya dön, Cisse'ye dön. Bu kısır döngü devam edecek. Ya otuz maç oldu Erol Hoca ya. Artık bir belirle şu e, birinci forvetim şu de. O konuda eleştiriyorum. E bir şey daha var. Şimdi buna herhalde Caner Erkin gülüyordur. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar, sevgili Fenerbahçeliler? Fenerbahçe Konyaspor Antalyaspor maçında Antalyaspor maçında rakip ceza sahasına otuz yedi orta yapmış. Bu otuz yedi ortanın sadece yedisi, yedi orta Fenerbahçeli futbolcularla buluşmuş. Yani otuz orta karavana boşa gitmiş. Hani Caner Erkin Hoca çok eleştiriyor ya. Ben de şu iddiada bulunuyorum. Caner Erkin Fener, Fenerbahçe'yi ateşleyen, hırsıyla, agresifliğiyle ateşleyen bir oyuncu. Şimdi Caner Erkin Alex vari ceza sahasına kurşun gibi ortalar yağdırıyor. Ama sen de Vedat Muriç gibi, Charlotte gibi, Mustafa Muhammed gibi forvet yoksa tabii ki karavana sayılır. Karavana boşa gider bu ortalar ve faturayı sen forvetlerine bakmazsın. Forvetlerin beceriksizliğine bakmadan rakip stoperler uzaklaştırıyormuş. E uzaklaştırır tabii, senin forvetlerin hava topuna çıkamıyor ki. Yer tutmasını bilemiyor ki. Neymiş? Caner sıfıra inecekmiş, oradan ortalayacakmış. Caner'in burada kusuru yok. Ha, Caner'in agresifliği, sahada hakemle didişmesini, takım arkadaşlarına bağırıp çağırmasını, çıkarken hocasına yaptıkları e, mimiklerle bir takım hareketleri ben asla onaylamıyorum. Doğru değil. Caner'in özür, özür dilemesi lazım. Ve hafta yani hafta sonu maçtan sonra, Konyaspor maçından sonra Caner Erkin de hocasından, yönetimden, Fener camiasından, Fenerbahçe camiasından özür dileyecektir. Tekrar takıma katılacaktır. Çünkü Fenerbahçe'nin Caner Erkin'i yok sayma lüksü yok bu yarışta. Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Yani Caner Erkin oynamadı da ne oldu? Yine boşa gitti ortalar. Çünkü senin forvetin yok. Forvetlerin kalifiye değil. Forvet seçimin yok. Forvetlerin özgüvenini kaybettin. Bir hafta onu oynattın, bir hafta bunu oynattın ve forvetlerin özgüveni kalmadı. Ee, özgüveni kalmayınca da e, şunu düşünüyor. Oyuncu sahiplenemiyor. Bir hafta sonra şimdi Konya maçında Thiam'ı oynattın. Thiam gol attı, asist yaptı diyelim. Bir sonraki maçta oynayacağının yine garantisi olmadığını biliyor oyuncu.
Veysel'den bir penaltı açıklaması geldi ama yani ben o pozisyonun penaltı olduğunu düşünüyorum. E, tabii orada Novak'ın da Kaleci Altay'ın da Antalyasporlu oyunculara yaptığı hareketler var. Onlara da penaltı verilebilirdi. E, Veysel durumun penaltı olmadığını söylüyor. Pozisyon için şunu söylemiş. Önce dizime vuruyor. Tamam, hafif bir darbe. Ancak böyle pozisyonlarda hakemlerin büyük takımlar lehine kolay, kolay penaltı çaldığını bildiğim için iki ayağımı yere sabitledim. Ellerimi de göğsüme kadar çektim. Olur da dokunur, kendimi, kendini atar diye. E, zaten direkt ayağımın üzerine bastı. Hareket etmemi engelledi. Sonra dizlerim birbiriyle çarpı, e, çarpıştı ve düştü. Düştüm. E, kendisi düştü diyor, pardon. E, dizlerim birbiriyle çarpışınca yere düştü Pelkas diyor. Penaltı değil diyor. O da kendini savunuyor. Ama ben e, maçta bu penaltının verilmesi gerektiğini ama Antalyaspor lehine de bir penaltı verilmeliydi. Novak'ın pozisyonu ya da Altay'ın pozisyonları iyi incelense buralardan da penaltı çıkardı. Yani e, maçın sonucuna hakem etki etti diye diyemeyiz. Çünkü Fenerbahçe, koskoca Fenerbahçe e, koca bir altmış beş dakikayı boşa geçirdi. Koca bir altmış beş dakikayı. Bakın Mesut Özil'in hazır olmadığı nereden belli biliyor musunuz? Mesut Özil bir pozisyon yakaladı. Penaltıdan daha kolay Mesut Özil için o pozisyonda topa vurup gol yapması. İki köşeye de ayak içi bırakabilir. Ama Mesut Özil'in bacakları o kadar güçsüz ki topa vururkenki ruh haline bakın. Yani ilk defa topa vuruyormuş gibi o kadar güçsüz, o kadar kontrolsüz vurdu ki topa. O kadar üzüldüm ki. Çünkü Mesut Özil yani bu durumlara gelecek oyuncu değil. Hazır değilken bu oyuncuyu oynatmayın. İşte sakatlandı. E, Mesut Özil bundan sonra eleştirilemeyecek. İnşallah önümüzdeki sezon gerçek Mesut Özil'i izleriz. Ben bu sezon gerçek Mesut Özil'i izleyebileceğimizi düşünmüyorum. Sakatlık sürecini bir iki ay sonra atlatsa bile toparlanması hala çok uzun sürer. Önümüzdeki sezona yatırım Mesut Özil artık arkadaşlar. Pelkas var o mevkide. Pelkas da on numara bir oyuncu. Onu söyleyelim. Ee, Perotti konusu var. Perotti Fenerbahçe istemiyor. Ama Perotti de Fenerbahçe'de kalmak istiyormuş. Daum'un Fenerbahçe maçlarından sonra özellikle kaybettiği ya da berabere kaldığı maçlardan sonraki paylaşımların sırrını açıklıyorum şimdi. Niye Daum bu paylaşımları yapıyor? Daum aslında Türkiye'de eskide, eski günlerdeki gibi, o geldiği zamanlar Aziz Yıldırım'lı dönemlerdeki gibi büyük paralar verileceğini zannediyor. Öyle büyük paraların olduğunu zannediyor. Son bir vurgun yapmak için böyle paylaşımlar yapıyor. Fenerbahçe ben alsın da böyle bir vurgun yapayım. Hatta e, başkanın şu lafından etkileniyor. Daum'un kulağına gidiyor arkadaşlar bu laf. Başkan diyor ki yakın e, çevresindeki önemli bir isme. E, Tecrübeli, Türkiye'yi, Türk futbolunu tanıyan teknik direktör lazım. Şu geçiş sürecinde Erol Bulut'un bir ara Trabzonspor maçı öncesinde gönderilme durumu vardı ya. Bu Daum'un kulağına gidiyor. Asıl bomba iddia ise şu arkadaşlar. Ee, onu sizinle paylaşayım. Ee, Ersun Yanal ayrıldıktan sonra Fenerbahçe'de geçici bir süre için e, bir, bir, geçici bir süreliğine e, Daum geliyor akla. Ve e, Alman teknik direktöre Daum'a bir teklif yapılıyor. Daum da e, sezon sonu, yani o süreçte gelmek istemediğini söylüyor. E, ve en son e, iki bin on yedide yani Eylül ayına kadar Romanya milli takımını çalıştırmış. iki bin on altı Temmuz'da Romanya milli takımının başına geçiyor Daum. iki bin on yedi Eylül ayında Romanya milli takımından gönderiliyor başarısız olduğu için. E, iki bin on dört Mart'ına kadar da Bursaspor'u çalıştırdı. Takım çalıştırma serüveni böyle. Ve e, son yedi yıldır da Almanya Diyabet Yardım Vakfı için çalışıyor. Diyabet eğitimi konularında seminer, seminerler veriyor. Yani futboldan uzak bir Daum'dan bahsediyoruz. Fenerbahçe yönetimi Daum'un bu tuzağına düşmez. Daum'un bu paylaşımlarını tınlamaz. Sevgili Fenerbahçeliler, siz de Daum gelsin, başarılı olur düşüncesinde olmayın. Daum futboldan artık çok uzak. Artık emekli olmuş. Ondan bir şey olmaz. Yani ondan hiçbir takıma e, fayda gelmez artık. Eee İşte arkadaşlar, e, Boupendza'yı söylediğim gibi BOUPENDZA önümüzdeki yıl Fenerbahçe'nin müthiş bir forveti olacak bir defa. Ve Fenerbahçe'de Hatayspor'dakinden daha çok gol atar, daha çok iyi oynar. Ve Fenerbahçe Boupendza'yı çok büyük paralara satabilir arkadaşlar. Büyük transfer. BOUPENDZA büyük transfer. Bir müjde daha. Luiz Gustavo takımla çalışmalara başladı. Konyaspor maçında belirli bir süre alır. İlk on birde oynamaz ama e, süre alır diye düşünüyorum. E, Luiz Gustavo geldikten sonra zaten Fenerbahçe böyle tahrip gücü, vasat futbol oynamaz. En azından savunmada bu kadar hatalar yapmaz. Antalyaspor maçında gördük. E, Fenerbahçe'nin karşısında otobüs çeken Antalyaspor dört net gol pozisyonuna girdi. Ve e, şunu da söyleyeyim. Göztepe maçında yenilen gole benzer bir gol yiyordu Fenerbahçe yine. Gökdeniz atamadı. Orada ilk, ilk pozisyonda Zalai'nin hatası vardı ama Zalai e, Gökdeniz'in kaleci Altay'ı çalımlayıp topu kaleye vurduğu, sert bir vuruş yaptığı, çaprazdan sert bir vuruş yaptığı pozisyonda yerden kırk santim yüksekliğinde gelen, e, şiddet en az seksen kilometre hızla gelen o şutu ayağıyla öyle bir çıkardı ki kaleci eliyle bile çıkarmakta zorlanır. Fenerbahçe'nin öyle bir stoperi var arkadaşlar. Müthiş bir oyuncu. Müthiş bir oyuncu.
Savunmanın bel kemiği artık Szalai. Osayi Samuel konusunda güçsüz bir oyuncu. Çok yetenekli bir oyuncu ama onun güçlenmesi lazım. Ee, dediğimiz gibi Fenerbahçe'den şimdilik aktaracaklarım bunlar ama yarın yine önemli başka transfer haberleri vereceğim. Sıkı durun. Ama Fenerbahçeliler kanalıma abone olmayı unutmayın. Yakın çevrenize de söyleyin. Abone olsunlar. Hep birlikte büyüyelim. Size müthiş sürprizlerim var. Sevgiyle kalın, esen kalın, sağlıcakla kalın. İyi akşamlar, iyi hafta sonları.